Hazreti İsa'nın tekrar yeryüzüne inmesi ve aramıza katılması. Başlıyoruz. Günümüz İncil'lerine baktığımızda bu konuda tutarlı, üzerinde ittifak edilmiş bir görüş bulmak mümkün değildir. İncil'e göre Hazreti İsa meşru ve haklı mücadelesinde bir kısım engellerle karşılaşmış, halkı kışkırtmakla suçlanmış ve Yahudilerin ısrarlı haça germe teklifleri karşısında Roma İmparatorluğu'nun Yahudiye bölgesinin altıncı valisi Pilatus tarafından haça gerilmiştir. Luka İncil'inde Pilatus'un Yahudilerin isteklerine boyun eğdiği ve Hazreti İsa'yı Yahudilerin yüksek dini mahkemesi Sanhedrin tarafından idama mahkum ettirdiği kaydedilmiştir. İncil'lere göre Hazreti İsa'nın yerinin bilinmediği ancak on iki havariden birisi olan Yehuda İskaryot'un otuz gümüş gibi az bir para karşılığında onun yerini bildirdiği, Allah'ın da ceza olarak onun suretini Hazreti İsa'ya benzettiği anlatılır. Hristiyanlarca Hazreti İsa'nın akıbeti ise ihtilaflıdır. Onun çarmıha gerildiği ağırlıklı görüş olmakla birlikte çarmıha gerilmediğini kabul eden Hristiyanlar da vardır. Kerinti ve Tatianos mezhepleri gibi. Kur'an-ı Kerim'i İngilizceye çeviren George Seal, bazı Hristiyanlar Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmeme fikrinin Hazreti Muhammed tarafından icat edildiğini söylerlerse de bu doğru değildir. Daha önceden de Basilid, Kerintsi ve Karpotri gibi mezhepler bu görüşteydi. Plotinus, Resullerin Seyahatları adlı eserde şu cümlenin yazılı olduğunu okumuştu. İsa çarmıha gerilmedi. Bir başkası onun yerine çarmıha gerildi. Onun için onu çarmıha gerenlere güldü. Ekser Hristiyanlar ise onun Pilatus zamanında çarmıha gerildiği, sonra da diriltilip gökyüzüne çıkarıldığına inanırlar.